Merhaba değerli Niva kullanıcıları. Eskişehir Niva grubundan Ali ben. Ee, bugün bir tane Niva'mız var. <coughs> Bugün Niva'nın ön takım kontrolünü göstereceğim size. Arabayı kaldırdık. Tekerlekleri tek tek kaldırıp da yapabiliriz. Tekerlek yerden kesildiği zaman e, poyrada, ön takım poyra bilyalarında boşluk olup olmadığını yukarıdan aşağı bu şekilde, rotlarda, rotillerde boşluk var mı diye de yandan bu şekilde kontrol ediyoruz. Bakın bu arabamızın e, ön bilyaları gitmiş, poyra da gitmiş. Boşluğu görebiliyorsunuz. Diğer taraf da aynı. Şimdi bunu sökeceğiz. Nasıl söküldüğünü videoya alacağım. Arkadaşlar lastiği aldıktan sonra e, en basit bunun sökülebileceği yeri şu rotili buradan söküyoruz. Alttaki rotili söküyoruz. Şu rot başını söküp attırıyoruz. Kaliperi alacağız. Şurada ve şurada iki tane on yedilik civatası var. Şunları almamız gerekiyor. Çıkartmamız gerekiyor pimleri. Diğer türlü kaliper buradan çıkmaz. Balatalar var diye. Şimdi bunları sök, sökelim. Bunları söktükten sonra şunu söküp aşağıya alacağız. Evet, önce buradan başlayalım sökmeye. En zor olanı bu. Bu eli anahtar tutan herkesin yapabileceği bir iş. Emin olun ustalar buna, bu tip şeylere, küçük küçük işlere çok yüksek paralar istiyorlar. Tamam, emektir, haktır da o da bir yere kadar. Bazı artık haramzade diyeceğim ben onlara. Üç tane civatayı söküp bakın şu rotil bozuluyor. bir, iki, üç tane metrik sekiz civatası var. yüz lira, yüz yirmi lira civarı rotil. Diyor ki bir rotil al gel. Sen alan, alıp gelene kadar şu üçünü söküyor. Bunu çıkarıp atıyor. Yeni rotili buraya sıkıyor. Borcumuz ne kadar? dört yüz lira. Arkadaş yazıktır, günahtır. Yani civata başı yüz lira alsan üç yüz yapar. Yani bir civata söküp takmak yüz lira mı? E bunu da yapanlar var. Ha, alım gücümüz düştü, onu da anlıyoruz ama e, bu iş o kadar para etmez. Bence etmez. Ve yapanlar var. Şimdi bunları sökelim. Sonra altı sökeceğiz. Kaliper sökümü için ayrıca onu göstereceğim sizlere.
Arkadaşlar kaliperi bu şekilde şu parçaları çıkartıyoruz öncelikle. Şu şekilde. Şurada pimler var. Pimlerden çıkıp alıyoruz. Hazır bunu sökmüşken mutlaka bu kaliper yaylarını da değiştirirseniz iyi olur. Çoğu eksik çıkıyor zaten kaliper yaylarının. Bu kaliper yayı olmazsa ne olur? Bir çukura falan girdiğinizde şıngırtı gelir, böyle şırak diye bir ses gelir. O da rahatsız ediyor. En azından ben rahatsız oluyorum. Bunu söktükten sonra kaliperi şöyle çekip alıvermemiz gerekiyor. Neyse, bu direnç geliştirdi. Şunu sökmüştüm zaten ben. Pimlerden ayırdıktan sonra bunu şöyle bir kenara alıyoruz. Sonrasında şu parçayı da sökmemiz gerekiyor. Bunun da arkada şu var. Bir de altta bu var. İki tane. Onu da söküp e, kaliperin bağlandığı alanı da alıyoruz. Zaten e, yukarıyı söktük rotilden. Aşağıyı da söktük. Şu rotu söktük. Rotu buradan vurup attıracağız. Sonrasında şu somunu söküp poyrayı aşağı alacağız. Burada bakın en dikkat edilmesi gereken konu. Bunu gözden kaçırmayın. Özellikle ilk defa yapıyorsanız çok başınızı ağrıtır. Bir tarafı sökmeye başladığınızda mutlaka o söktüğünüz tarafın salıncağının altından kirkoyu destekleyin. Çünkü birden e, alt salıncağı kurtarınca, hatta olur mu şimdi? Yok, olmadı. Kirko olduğu için benimkinde olmadı. Şu şekilde boşa çıkarttığınızda alt salıncak çok hızlı aşağıya doğru iner. Amortisör tutar ama yine de yayın atma riski var. Ama ona dikkat edeceğiz. Aman diyeyim. Şu ortadaki somunu alıyoruz. Sökerken dikkat edin. Şurada bir pul var. Kalın konik bir pul. Bu pulu takarken unutmayın. Şimdi bir tek rotu attırması kaldı. Rotu attıracağız, alacağız. Rotu attırmak için de ağır bir çekice ihtiyacımız var. Bundan aparatları var ama o biraz daha profesyonel usta işi. Şuradan vurup attıracağız.
Soğuktan burnun tutmuyor ha.
Şu an attırdı. Tutan hiçbir şey kalmadı. Bakayım, görüyorum orayı.
Yükseltmeler.